Ana arı verip kovanı kurtarmıştık. Bu kovanda iki tane ana arı çıktı. Bir çiftleşmedi. Ee, im, imha ettik. Biri de eşek arısına yakalandı. Bu nedenle de bayağı bir anasız kalmıştı. Burada üç çıta bir arı vardı. Gitgide kötüledi, gitgide kötüledi. Ondan sonra ana arı verip kovanı kurtarmıştık. Yavru durumu güzel, çok güzel hatta. Hilal şeklinde bal yapmış kemer. Altına da yavruyu döşemiş. Ana arı da burada bir yerdeydi, göstereyim. Evet, ana arı da burada çalışıyor. Maviye boyadığımız ana arı. Bunu baharda satarız bu kovanı. Mayıs gibi on çıtayı bulur. Hatta Mayıs'a kalmaz diye düşünüyorum. Bir sıkıntı olmazsa inşallah. Ya da bölerim. Karniyol değil bu arı. Bir arkadaştan almıştım. Tam olarak ne olduğunu da bilmiyoruz. Bu da bir diğer ikinci çıtası arkadaşlar. Yavru durumu gerçekten güzel. Adana güneşli. Şu an bal polen geliyor. Nereden geliyor? Yeni dünyadan geliyor. Yavru durumu falan güzel. Şu ilk çıtaydı. Bu da ikinci çıtası. Bu da arkası. Bu da son çıtası. Bu biraz boştu. Bal çektiler. Şurada altta polenler falan var. Bu şekilde yaklaşık iki üç çıta bir arı. Dediğim gibi baharda on çıtayı doldurur. Ya bölerim ya da satarım. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.